Talha ne yapıyorsun sen?
Ay ben bindi.
Bana bak. Bir bana bak. Bana bakarak sür. Aferin sana Yiğit Talha. Traktöre mi binmiş? Neye binmiş? Kamyona binmiş. Gel. Gel. Başka şeye binelim gel. Elini ver, elini ver, elini ver. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş annem yavaş. Hoppala. Ona mı bineceksin? Yiğit Talha yarış yapacakmış. Ne yapıyorsun Yiğit Talha? Gel ata binelim, gel ata binelim. Ne sürüyorsun Yiğit? Yiğit bana bak. Yiğit vitesi de kullanmayı biliyormuş. Çok tatlı sürüyormuş. Yiğit Talha çok tatlı sürmüş. Gel ata binelim anneciğim. Gel gel gel. Gel hadi gel gel gel. Elini ver, elini ver, elini ver. Yavaş yavaş yavaş. Hadi hadi ata binelim. Hadi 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 koş koş koş. Bak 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 burada hayvanlar varmış. Bak bak bak. Çık da bin hadi çık. Aslan var. Neymiş bu bak ya. Gemi miymiş neymiş? Yiğit bana bak. Yiğit bir bana bakar mısın? Neymiş bu oğlum? Hayvanlar varmış burada. Yiğit Talha bak. Bak bak Yiğit Talha bunlar çok tatlıymış. Gel ata binelim bir de gel. Yiğit Talha hiçbirinde durmuyor. Hoppala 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 hoppala. Gel. Koş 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 ata koş ata koş ata koş. Orada orada koş koş koş. O neymiş anne? <laughs> Yiğit Talha bana bak. Yiğit Talha bana bak. Bana bak bir. Gel gel bir de ata binelim gel. Ata binelim gel. Çık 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 çık. Çık annem hadi çık çık çık. Çok tatlıymış Yiğit. Bak bak bak. Yiğit bana bak. Yiğit. Yiğit Talha hiç bakmıyor. Ana ana. <laughs> Sen onu nereden öğrendin? Yiğit. Çok fazla durdun Yiğit Talha. Gel bir de otobüse bin gel. Otobüse bin bir de gel. Yiğit Talha jeton atalım mı? Atalım mı jeton? Hayır. Fazla durmuyoruz çünkü. Bana bak Yiğit, bana bak. Yiğit. Yiğit. Yiğit Talha bana bak. Aferin otobüs sürüyor Yiğit Talha.
<laughs> Gel. Gel hadi gel gel gel. Elini ver. Başka neye bineceksin? Yavaş. Yiğit Talha gel Spiderman'in yanına bin. Gel örümcek adam biliyorsun sen gel. Gel gel. Neye bindin sen? Jete mi bindin? Yiğit bana bak. <laughs> Yiğit. Yiğit'in gözü başka yerde. Yiğit. Gözü de başka yerler. <laughs> Yiğit yavaş inemezsin oradan. Yiğit Talha bana bak, neye bindin sen? Ata mı bindin? <laughs> Tamam tamam ineceksin. <laughs> Talha ne sürüyorsun? Yiğit. Yiğit Talha yapma, kırılır Yiğit Talha. Bana bak bir, bana bak. Yiğit Talha bir bakar mısın? Bak annem kırılır. Yiğit Talha bana bak. Kırılır annem, öyle yapma. Aa, vites de geçiriyormuş Yiğit Talha. Vites de değiştirmeyi biliyormuş Yiğit Talha. Aferin. Aferin Yiğit'e. Yiğit araba kullanıyor. Yiğit Talha hadi gidelim. Aferin. Yiğit Talha. Bak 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 nasıl çıktı Yiğit Talha. Yiğit Talha Pepe'nin yanına bindi. Hemen de sıkılıyor Yiğit Talha ya. Ne oldu? Ne varmış? Yiğit Talha ne yiyorsun? Su elindeki ne? Dondurma. Evet, Yiğit Talha dondurmayı çok seviyordu. En sonunda aldı. Annesi ona kışın dondurma vermedi değil mi Yiğit Talha? Bir de bana bak Yiğit Talha. Yiğit Talha bana bakar mısın? Üzerine döktü Yiğit Talha. Yiğit Talha günün sonunda dondurmayı kaptı. <laughs> Çok tatlı mı annem? Yiğit Talha bana bak. Aferin oğluma. Boğazımız üşümesin diye ılık su içiyor Yiğit Talha. Yiğit Talha bana bak annem.
Üzerine dök. <laughs> Hadi hoşça kalın de Yiğit Talha.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.